Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda P U B G Mobile Global'in düzenlemiş olduğu U C etkinliğinden bahsedeceğim size. Böyle etkinlikleri buldukça size de hem göstermeye hem de katılın diye anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. sekiz bin yüz U C veriyorlar kişi başı. Nasıl katılabilirsiniz? İşte şansınızı nasıl arttırabilirsiniz? Ondan bahsedeceğim. Ayrıyeten U C istasyonu geliyor. U C istasyonu abi ne zaman gelecek falan diye soruyorsunuz. E, ondan da bahsedeceğiz ne zaman geleceğiyle alakalı. Bu arada arkadaşlar dün iki tane video atmıştım. Bir tanesi iki nokta beş güncellemesiyle alakalı ve yeni bir mod gelmişti. Tank da geliyordu biliyorsunuz. Yeni modu izlediniz mi bilmiyorum. İzleyenler yorumlara yazarsa sevinirim. Hani modla alakalı ne düşünüyorsunuz? İzlemediyseniz de bu videodan sonra izleyebilirsiniz. Ekstradan da M yirmi bir ile M yirmi iki Royal Pass'larla alakalı biliyorsunuz setler, silah desenleri hepsi belli oldu. Dün de onun videosunu artık son haline attım. İzlemediyseniz onu da izlerseniz sevinirim. elli seviyeler hakkında ne düşünüyorsunuz? Hangisi daha güzel, yorumlara yazın abi. Şimdi hemen ne yapıyoruz? Popülerliklerimizi okuyalım. Popülerlikleri okurken de yorumlara şöyle güzel yorumlar. Kanala abone olursanız da mutlu olurum. Şöyle bir de like atarsanız çok iyi olur. Beggar Respect atmış. Kaan atmış. Kim var başka? K T K e, Vegarut var. bir H P Toby var. U P S Holt var. F otuz Stone var. İsmi gözükmeyenler varsa da çok teşekkür ederim. Popülerlik atıp. Şimdi arkadaşlar U C istasyonu bildiğiniz üzere genelde iki ayda bir geliyor. Geçenkinde erken gelmişti, bir ay falan sürmüştü. Bu seferki U C istasyonu arkadaşlar Şubat'ın yirmisinde oyuna geliyor. Yani standart iki ayda bir, ikinci ayın son haftası. Mesela bundan sonraki gelecek olan e, Mart, Nisan'ın işte artık yirmi ikisi yirmi üçü falan gelir. Şimdiki de iki gün sonra oyuna ekleniyor U C istasyonu. Şimdi gelelim hemen e, diğer etkinliğimize. P U B G Mobile'in düzenlemiş olduğu. Ekrana vereyim. P U B G Mobile global düzenliyor arkadaşlar bu etkinliği. Yani herhangi bir bölge düzenlemiyor. Tamamen herkesin katılabileceği bir etkinlik. P U B G Mobile Hot Dropping to Discord. Yani Discord etkinliği de diyebiliriz aslında buna. sekiz bin yüz U C dağıtıyorlar arkadaşlar. Burada tabii e, P U B G Mobile Discord adresine katılırsanız daha iyi olur. Burada görevler vermişler. Tabii bunların hepsini yapmanıza gerek yok. Hani abi işte ben ne bileyim Twitter'ım yok, Instagram'ım yok falan diyebilirsiniz. Yoksa yapmayın abi o görevleri. Ee, burada P U B G Mobile Discord'una katılıp on beş puan alabilirsiniz. Bunları da yaparsanız arkadaşlar artı puanlar alıyorsunuz. Tabii şansınızı biraz daha arttırmış oluyorsunuz. Bu şekilde de arkadaşlar P U B G Mobile'in e, globalde düzenlemiş olduğu U C etkinliğine katılabilirsiniz. Bu linki e, bizim Discord adresimizin duyurular kısmında paylaşacağım. E, Discord adresimiz de arkadaşlar bu videonun açıklama kısmında var. Oradan da bizim Discord'a ulaşabilirsiniz. Evet, genel manada etkinlik de bu şekilde arkadaşlar. Umarım sizin için yararlı olmuştur. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler.
Hüseyin abi neyse. Eğilir misin diyecektim de.
Dur bakalım. Ne yapacaksın?
Ü- Üstüne çıkacak.
Adam. Adam benim taktiği uyguluyor. Öldü. Bayıldı.
Orada bir kişi daha var sanırım.
Evet, biri daha var.
Görmüş.
Onun o öldü mü?
Ee, soldaki biraz şeyde.
Sağdaki sağdakinden bahsediyorum ben.
Bir sesi var. Bay.
Dur la hacı dur. Tamam ya. Kaldırmaya gitti çünkü bunu. Bunlar bak. Bu yeni taktik ha. Ya da biz yeni biliyoruz.
Üç kişi geldi.
Ben o, <laughs> çok fazla dikkat etmiyor kimse oraya, biliyor musun? Başta gözüm görmezse. Oraya geçiyorsun abi. Adamlar direkt dalıyor. Hop oradan indiriyorsun. üç numara ne yapıyorsun üç numara? Hmm.
Let's go.
Aa, bunlar niye gelmedi buraya? Bir molotof çekiyor ama.
Nasıl vuramadım ben ona ya? Arkamız.
Bina dolu.
Bizim geldiğimiz yer Hüseyin.
Yan bina sandım ya. Hop. Abi bu üç katlı bina çok şey ya. Harbiden. Güzel adam öldürülüyor burada. Sıkıntı olmuyor yani hiç. Ortaya bir patlatalım arkadaşlar. Bir zahmet. Hayır, hayır.
Let's go.
Sol. Ah be, öldürme mesajı şeyimi koyamadım.
Beni nereden vurdu ya?
Nasıl ya? Soldaki nasıl ölmedi ya? Kalkan çekti. Hiç mi etkilemedi? Ha, sola bir daha geliyorlar. Sola bir bomba atsanıza ya. Baygın kaldırıyor.
Ben de baygın.
Sol iki. Atıyorum. Başka biri daha mı var, ben anlamadım.
Sağda da biri var. Ben...
Oğlum. Ya hacı bloklama ya. Geldi geldi, bırak. Geldi geldi. Arkanda arkanda arkanda. Abi. Ay neyse, devam edelim. Geri giremedim ki. Ya hacı ne yapayım? otuz saat şarjı düştü.
Let's go.
Parkur oynuyor sanki. Herkes buraya uçuyor. Ben en sağdan gideceğim.
Adamlar güzel vuruyor.
Görmedim la beni. Nerede adam?
Solda biri var. Nerede bilmiyorum soldaki. Sola bir göremedim ya.
Ya arkadaş.
Bir molly.
Helal. Adam önümde öldü lan. Aman ettiler adamı. Kalkan.
Göremedim.
İki kişi. Yanım. Diğeri yanıyor olması lazım.
Önümde biri var.
Helal.
Sonunda.
Diğeri ölmedi mi ya? Başka biri mi acaba? Kaldırdılar mı onu? Birini baymıştım ben. Aa köprü. İlk defa. Zafer.
Burada keskin nişancı kullanılır bence.
Alsak mı ki?
Ben aldım.
Alsam scope alamayacağım. Alabilir miyim? Scope oluyor değil mi? Pardon. Scope alamayacağım diye. Aa şey almadım yalnız ya. O kötü oldu.
Let's go.
Araba lazım. Aa soldan da gelebilirler yalnız Zafer.
Geldiler bence o tarafı seçtiler.
Bakıyor buradan.
Derim. Benim gibi yaptılar ya. Sağda gelebilir.
Bu araba patlamadı oğlum.
Bir body sol.
Aa sol geliyor, sol geliyor.
Sağda geliyor olabilir.
Bir sağa gidiyorum.
Biri seyri solda.
Ben sağa geldim. Aha önümde.
Hala ölmediler ya.
Allah böyle bir şey yok. Direkt kapa diyor adamı.
Biri gitti. Orada kaldırıyor arkadaşını.
Helal be. Yalnız var ya, ne zamandır oynuyorum ilk defa köprü geldi. Hiç köprü gelmemişti. Alışık değiliz. Neyse evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.